Biz bugün senin dertlerin, sıkıntıların varsa onlara derman olabilmek için geldik. Öncelikle seni bir tanıyalım. İsmin nedir?
Benim adım Zeynep abi. Hoş geldiniz. Burada yaşıyorum, burada oturuyorum. Geleli 2 sene oldu. Yani biraz durumum kötü. Yani hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ben size durumumu anlatayım abi. Siz ona göre nasıl yardımcı olursunuz bilemem ama yani halim, durumum göz önünde. 4 tane çocuğum var. Eşimle 6 kişi yaşıyoruz burada. Şofbenim yok. Dolabımın içi bomboş. Yani kira ödüyorum. Kira parası 1000 TL ödüyorum. 1 milyar aydan aya. Ev sahibim biraz yani titiz. Kiramı ödüyorum. Yani yeri geliyor ödeyemiyorum. Elektriğimi zor zor ödüyorum. Suyumu zor ödüyorum. Yani hep yüksek miktardan geliyor zaten.
Kaç çocuğunuz var abla?
4 tane.
Nasıl geçiminizi sağlıyorsunuz?
Eşim kağıt topluyor. Hurda topluyor. Onları satıyor. Onlarla geçinmeye çalışıyoruz yani. Zar zor.
Evdeki ısıyı nasıl sağlıyorsunuz?
Soba kullanıyorum. Sağda solda çöplerin kenarında odun topluyor eşim. Onları yakıyoruz.
Hı hı.
Yani kömür falan kullanmıyorum. Çocuklarım bronşit hastası olduğu için.
Şok.
Şofbenim yok mesela. Üstünden sobanın üstünden su ısıtıyorum çocuklarımı. Öyle banyo yaptırıyorum. Yine okula bile gönderemiyorum yani durumum olmadığı için. Şofbensizim, dolabımın içi bomboş. Bir şey alsam yani birini alsam birini alamıyorum. Sütünü alamıyorum çocuklarımın. Sütünü alsam ne bileyim yani mutfak ihtiyacımı gideremiyorum. Yani öyle kahvaltılı alsam zepseyi alamıyorum. Zepsesini alsam tavuğunu alamıyorum. Yağımı alsam tuzumu alamıyorum. Tuzumu alsam tüpümü alamıyorum.
Peki abla, Hoca Ahmet Yesevi Derneği'nin yardımları sizlere kifayet ediyor mu?
Ediyor abi. Çok iyi de oluyor vallahi. Allah razı olsun. Allah işleri güçleri rast gelsin. İyi ki de yani onlar var yani. Kuru yiyecek, kuru bakliyat. İçinden ne çıkarsa Allah faydalanıyoruz. Allah razı olsun binlerce kez. Alışveriş kartı veriyorlar. Yiyecek veriyorlar. Yeri geliyor sadaka veriyorlar. Yani Allah razı olsun onlardan. Allah işleri güçleri rast gelsin yani. Buraya geldim geleli 2 seneden beri bütün bu yaptıkları yardımlardan, neylerden hepsinden faydalanabiliyorum yani. Allah binlerce kez razı olsun onlardan. Yaptıkları bütün yardımlardan.